Değerli izleyiciler, son zamanlarda deprem tahminleriyle tanınan ve birçok kez yanıldığı için eleştirilen Avustralyalı deprem uzmanı Frank Hoogerbeets, Türkiye için yeni bir uyarıda bulundu. Hoogerbeets, sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada Türkiye'nin belirli bir bölgesinde daha güçlü bir deprem olabileceğini öne sürdü. Hatta depremin kaç şiddetinde, kaç büyüklüğünde olabileceğine ilişkin de tahminde bulundu. Şöyle bir mercek altına alalım değerli izleyiciler. Solar System Geometry Survey sosyal medya üzerinden Türkiye için sismik bir uyarı yayınladı. Dün yayınla, yayınladı bu uyarıyı. Deprem kahini bu kez İç Anadolu bölgesini işaret etti. Mart iki bin yirmi beşin ilk haftasına dikkat çekti. Dünya, Merkür ve Satürn gezegenlerinin yakınlaşacağını ve bu durumun büyük depremlere yol açabileceğini ileri sürdü deprem kahini Frank. iki bin yirmi beş yılında Türkiye'deki deprem sayısında artış beklendiğini de ileri sürdü. Yine ciddi iddialar arasında. Devam ediyoruz. İç Anadolu'yu işaret ettiği depremin büyüklüğünü ise yedi ila sekiz büyüklüğünde olacağını iddia etti. Türkiye'de de tahmin ettiği depremler de var hatırlayacağınız üzere. Avustralyalı deprem bilimcisi altı Şubat'taki Kahramanmaraş merkezi on bir ilde meydana gelen depremi üç gün önce tahmin etmişti. Ayrıca on sekiz Nisan'da Tokat'ta gerçekleşen beş virgül altılık depremi de önceden tahmin etmişti değerli izleyiciler. Türkiye deprem kuşağında, deprem ülkesi. Dolayısıyla her ne kadar tahminlerde bulunulsa da elbette devlet olarak bizler de gerekli önlemleri almamız gerekiyor ki bir daha altı Şubat'ı yaşamayalım. altı Şubat'ta hayatını kaybeden depremzedelerimize de Allah'tan bir kez daha rahmet dileyelim değerli izleyiciler.